Sana o kadar alıştım ki... nasıl ayrılacağımı bilmiyorum. Ekrem, evlenelim seninle.
Başlama yine Aylin. Sana hiçbir zaman ümit vermedim. Hülya'ya bağlıyım ben. Onu seviyorum. Kaç defa söyledim bunu.
Söyledin, söyledin ama gönül ferman dinlemiyor. Düşün bir kere. Zengin bir kızım ben. Babamın bir ayağı çukurda. Nazmi de hapse girerse ömür boyu çıkamaz. Bu kadar para, servet, fabrikalar, iş yerleri yalnız sana kalacak.
Menfaat üzerine kurulan bir evlilikten fayda gelmez. Bu tabancanın ne işi var burada?
Sana almıştım, lazım olur diye.
Sende kalsın, belki sana lazım olur.
Kolay gelsin Hasan Usta.
Sağ olasın. Hoş geldin Osman abi. Ne o, bir emir mi vardı?
Günlerdir düşündüm Hasan, gözüme uyku girmedi. Bu vicdan azabı öldürecek beni. Hülya ne de olsa kardeşim, kanımdan, et tırnaktan ayrılır mı? Artık Ekrem'le ortaya çıksınlar. Düğünlerini ellerimle yapacağım.
Nasıl çıkarlar ortaya, hemen yakalanır.
Yakalanır mı? Niçin yakalansın?
<laughs> Niçin mi? Şey, katil diye canım. E, babanızı öldürdü diye.
Haberiniz yok mu? Asıl katil Nazmi'ymiş. O deste şimdi.
Ne diyorsun, dalga mı geçiyorsun sen?
Ne dalgası Aylin ihbar etmiş. Müebbet hapse mahkum oldu Nazmi.
Neler olup bitmiş de bizim haberimiz bile yok. Vay anasını be, çok sevindim bu işe.
Hem Hülya hem Ekrem çok acı çektiler. Bunlara biraz da ben sebep oldum. Kendimi nasıl affettireceğimi bilemiyorum. Yerlerini bana söyle. Gidip getireceğim onları.
Bak dinle abi.
Hadi bir pavyona gidelim.
İçim kan ağlıyor, eğlenmenin zamanı mı?
Bu bozuk moralle hiçbir şeyi başaramazsın. Polisler senin burada olduğunu bilmiyor. Emniyettesin.
Hülya abla, harap ediyorsun kendini. Ne yiyor, ne içiyorsun? Bak hastalandın da.
Sağ ol Mıstık. Sen olmasan ben ne yapardım? O kadın aldı elimden Ekrem'i değil mi Mıstık?
Hı hı.
Ekrem gelmeden bir yere ayrılmam.
Hasta olacaksın abla.
Olayım Mıstık. Ekrem gelmedikten sonra ölsem de, yaşasam da ne fark eder?
Peki bu oğlan nerelerde evlat?
Aramadık yer bırakmadım. Yok yok. Bu herif suçsuz olduğunu bilmiyor mu?
Harun Bey'in kızıyla beraber olur da her şeyi öğrenmez mi?
Hmm, bu işte bir iş var. En iyisi Osman'ı bulmak. Bu işi o halleder.
Ne oluyorsun Ekrem?
Bilmiyorum. Aniden kalbime bir sancı saplandı. İçim sıkıldı.
Akşam içkiyi fazla kaçırdın. Rahatsız etti seni herhalde. Nazmi bir iki gün gecikeceğim diye telgraf çekmiş. Babam küplere bindi. Hem artık çabuk dönmesini ben de istiyorum. O gelir gelmez biz de inşallah nikah masasına otururuz.
Aylin, kaç defa söyledim bu konuyu açma, benden sana hayır yok dedim.
Ne yapayım, elimde değil. Bunca zaman beraberiz. Bana alıştığını, beni bırakmayacağını zannediyordum.
Bu beraberlik benim gönül rızamla değil, sen de biliyorsun. İşlerimi halleder etmez Hülya'nın yanına döneceğim. Zavallı. Yolumu nasıl gözlüyordur şimdi.
Benim Hülya'dan nerem eksik? Onun veremeyeceği şeyleri veririm ben. Eğer seni bana bırakırsa ona ağırlığınca para veririm.
Bazı şeyler parayla alınıp satılmaz. Neyse, kapatalım bu bahsi. Osman!
Senin erkekliğin bu muydu be? Bacım dağ başlarında perişanken, anan kardeşlerin evde sersefilken, sen burada keyif çatıyorsun.
Suçsuz olduğumu ispat edebilmek için ben buradayım Osman. Babanı ben vurmadım. Eğer ortaya çıksaydım hemen yakalanırdım.
Hı. Şimdi her şey anlaşılıyor. Hasan gibi sen de bilmiyorsun. Sen katil değilsin. Katil kodese gireli aylar oluyor. Dur. Dur gitme. Bu hikayeyi sen tam olarak biliyorsun. Kaçmaca yok. Katil bu kaltan abisiymiş. Kendi ihbar edip kodese attırmış. Anlatmadı mı sana?
Neden yaptın bunu lan? Niçin yalan söyledin bana? Niçin bunca zamandır yanında tuttun beni?
Dur, dinle ne olursun, dinle beni!
Kahpe!
Her şeyi senin için yaptım Ekrem, senin için! Seninle beraber olalım diye, beni sevesin diye yaptım!
Hülya!